Veriyorum. Merhabalar arkadaşlar.
Işıl ışılsınız gene.
Evet, Kıbrıslık olduk tam anlamıyla. Böyle güzel bir hediye paketi gibiyim şu an.
Evet. Aydın'dan geldiniz galiba on dokuz Mayıs konseri.
Evet, evet.
Nasıl geçti hemen onu soralım.
Aslında on sekiz Mayıs Aydın'da, on dokuz Mayıs Denizli'ydi, yirmi Mayıs Merit, yirmi bir Mayıs yarın da Bilecik'teyiz. Belediye konserimiz var yine.
Evet.
Artık biz yazı açtık.
Güzel de yoğun bir sezon geçiriyorsunuz.
Evet, evet. Yani aslında seçimden sonraya daha çok bıraktık konserlerimizi. Ama benim genelde, e, yaz aylarında, özellikle Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında yirmi yirmi beş ortalama ayda konserim oluyor. Bütün Türkiye'yi geziyoruz. Biraz daha kıyılarda oluyoruz. Bu yıl da yine aynı şekilde olur.
Peki nazara geliyorsunuz diyebilir miyiz? Son, e, Kıbrıs konserinde bir talihsiz olay yaşadığınız, hastaneye kaldırıldığınız yönünde haberler çıkmıştı.
Ya aslında o önceden de başlayan bir şeydi. Hava değişikliği, biraz da o salgınlar falan oluyor ya, ona denk geldim muhtemelen.
Evet.
O arada da, e, turnede olduğumuz için sağlıklı beslenemedim. Gittik hemen bir serum, bir şeyler yattım, dinlendim ama akşamında mükemmel bir konser çıkarttık.
Kıbrıs halkı da bayağı bir artık sizi benimsedi. Hemen hemen ayda iki üç kere görebiliyoruz diyebilir miyim?
Evet. Her hafta geliyorum <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Yerleşme gibi artık böyle ev mev alayım nasıl olsa
Her hafta Kıbrıs'tayım artık. Yok yok, biz hani bizim artık her yer evimiz gibi. Gittiğimiz her yerde konserimizi verip artık herkesle eş dost da oluyoruz. Öyle geçecek bu yazda.
Konserlerden, yazdan bahsettik ama yaza genelde böyle güzel olaylar da sıkıştırılır, düğün gibi. Sizin de böyle bir niyetiniz vardı ama düğün yapmayı düşünmediğinizi açıklamıştınız en son.
Ya bu yıl bu yıl seçim olması ve durumların çok belirgin olmaması aslında bizi, e, seneye ertelemeye itti.
Planınız nedir? Bir soralım dedik.
Zaten öyle bir acelemiz de yok.
Hı hı.
E, ya şey istemiyoruz, böyle bir sürü insanı eğlendirmek için yaptığımız bir kutlama. Hani kendimi sıkışmış hissetmek istemiyorum, herkesi memnun etmeye çalışmak istemiyorum. Tabii ki bir yemek yapacağız, ufak bir eğlence elbette ki yapacağız ama a, evet, bununla ilgili şu an böyle içimizde güzel niyetler var.
az ve özlü.
Ee, depremzede ailelerden beş tane çiftin düğününe destek olmak istiyoruz. Tabii o zaman geldiğinde bunu daha doğru planlayacağız. Yani yaptığımız şey hem, e, evliliğimiz güzel ve hayırlı bir şeylere de vesile olsun istiyoruz.
Oradan gelecek maddi tarafı mı destek olarak değerlendireceksiniz depremzedelerin?
Ee, yok, yani biz kendimiz depremzede atıyorum beş çifte destek olacağız.
Hı, anladım.
Yani belli bir miktar belirleyeceğiz. Sonuçta yuva kurmak kolay değil. Siz de biliyorsunuz, yani enflasyon, dünya pahalılığı falan.
Evet.
Bir, e, insanların yuva kurmasına destek olmak bence bizim için çok daha güzel olacak.
O düğününüzün şerefine olan bir şey mi olacak? Yani ona anlamlı kılmak için mi yoksa tabiri caizse hani takıları, yani gelen takıları oraya mı?
Evet, evet.
Öyle mi?
Yok yok, tak-, <laughs> takı derdimiz falan hiç yok.
<chuckles> Öyle olur ya ya. Tamam.
Hiç öyle bir şeyimiz zaten yok.
Olsa kalabalık düğün tercih ederdiniz herhalde.
Ya evet, yani hani şöyle söyleyeyim, benim elli tane öz kuzenim var arkadaşlar.
<laughs>
Eğer böyle herkesin katıldığı bir düğün yapmaya çalışırsam Bu beş yüz altı yüz kişi demek.
Ama aile büyükleri demiyor mu kızım biz aylarca yıllarca onlara gittik onlar da bırak bize
Siz aile arası bile.
Aynen.
gelsin diye.
Aa, annem zaten şey diyor, ben o kadar çeyreği taktım ne olacak?
<laughs>
Kardeşime inşallah falan. Ya da diyorum anne çeyreği sonradan gönderirler ya da artık onlar da bir şey yapsınlar, bir güzellik. Çeyrek orada kullanılsın.
Kalabalık düğünlerde sıkılıyor musunuz gittiğinizde falan böyle mesela?
Yok, çok eğlenirim.
Düğünde ne saçma geliyor? Mesela derler ya halay malay işte size saçma gelen bir şey var mı?
Kız isteme sahneleri falan sizi
Adet madet.
Ya bana düğünlerde ya da adetlerde hiçbir şey saçma gelmiyor arkadaşlar.
çok
Severim de bu arada. Çok ge- geleneksel bir tarafım muhakkak var. Ve ben yıllarca düğünlerde şarkı söyledim. Hatta hep geyik yapardım o zaman. Abi düğünlerde şarkı söyle söyle evlenemeyeceğim galiba falan diyordum. Yani çok alışık olduğum adetler var. Hiç sorun değil. O değil mevzu. Ben böyle bir şeyler e, eksik olduğunda hızlı sinirlenebilen biriyim. Biraz obsesifim. Dört dörtlük olması lazım. Şimdi kendim evlenirken de muhakkak bir sürü eksiklik çıkacağı için hani delirmek istemiyorum.
var.
O yüzden böyle sevdiklerim, aile, kemik kadro, işte güzel bir yemek, bir işte e, hafif bir müzik, D J falan, minnoş bir yerde kendimiz tabii ki kutlayacağız. Hani insanlar şimdi aman düğün yapmayacak değil. Tabii kendimize göre bir şey yapacağız ama e, işte oteller tutulup üç tane gelinlikler alınıp Allah Allah falan filan beni yorar. Ben öyle biri değilim. Yani ben o kadar kozmetik hissetmiyorum kendimi. Ona vakit ayıramam. Konserlerim çok.
Şarkınız var mı peki mesela ilk dans ya da beraber belirlediğiniz bu bizim şarkımız?
<laughs> Yani galiba biz hareketli şeyler düşünüyoruz. Yani hani şey değil bu.
Kopa kopa geliyoruz. <laughs>
Tabii tabii yani aman falan gibi duygusal falan. Biz onu kendimiz o duygusallığı yaşıyoruz zaten. Hani orada eğlenmek isteyeceğiz muhtemelen.
Peki katıldığınız bir programda da ya, çok erken büyüdüm, kardeşime baktım gibi e, cümleleriniz vardı.
Hı hı.
Böyle geriye dönüp baktığınızda böyle özlemini çektiğiniz bir şey var mı sizin için?
Yani özlemini çektiğim çocukluğumdan mı bahsediyorsunuz?
Evet evet.
Yani gençliğimi yaşayamadım, çocukluğumu.
Yani şunu yapamadım dediğiniz içinizde ukde olan bir şey var mı?
Ya ben zaten çok da çocuk olamadım. O gün o programda da söyledim. Çok tuhaf başlıklar atmışlar böyle on yaşında kadın oldu yani gibi. Ee, ve insanlar tabii ki yanlış anlıyor. Birkaç yerde açıkladım o yüzden. Dedim arkadaşlar hani bu çok yanlış bir başlık. Ee, yani çocukken kardeşime baktım, ailem çalıştığı için mecburen çabuk büyüdüm. O evreden çok özlediğim bir şey inanın yok. Çünkü çok kolay değildi yani. O, e, biraz e, maddi durumu kötü bir ailenin e, bu kadar sanat ruhlu bir çocuğu olmak benim için aslında biraz zordu.
Yorucu bir.
Çünkü ben içimde hep onunla büyüdüm. Ama hani geriye bakıp özlediğin bir şey var mı diye sorarsanız üniversite yıllarımı özlüyorum, gençlik festivallerini özlüyorum, partileri özlüyorum. Hani bizim konserlere gittiğimiz, sanatçılarla eğlendiğimiz anları özlüyorum. Onun dışında yok.
Çılgın bir gençlik herhalde.
E tabii.
Yani şöyle söyleyeyim, benim üniversitedeyken lakabım bonus melekti. Saçlarım yeşil ve bu kadardı yani, hani öyle söyleyeyim. Geçtiğim an herkes tanırdı.
Şimdi herkes tanıyor hem de çok seviyor şarkılarınızı. Sizi de çok beğeniyorlar. Ama talihsiz bir dönem de yaşamışsınız bu Isparta'daki konserle alakalı.
Aha.
Ondan sonra insanlar sizi daha çok sevdi, şarkılarınızı daha çok sevdi, konserler yaptı. Burası sizin için bir kırılma anı, bir dönüm noktası oldu mu? Orayla alakalı ne, ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle öyle oldu. Yani bir kere, e, toplumun bir kesimi tarafından yargılanıyorsunuz orada. Hani ben bunu gerçekten, e, bu arada önemsemedim. Hani tabiri caizse sallamadım. Çünkü yani fikrine önem vereceğim insanlar var hayatımda. O kısım değildi. Oradaki o beni eleştiren, benim eleştirdiğim kitleydi o zaten. Karşılıklı eleştirmiş gibi olduk birbirimizi. Ha evet, bu benim işime yaradı. Yani, e, herkes tanıdı. Bütün Türkiye tanıdı. Bütün Türkiye dedi ki yani bir kadın, bir kız, bir annenin kızı, bir babanın kızı burada böyle bir haksızlığa uğruyor.
Ve sahip çıktı.
Ya siz kimsiniz deyip onların karşılarında ben, benden daha çok durdular. Tabii ki bu bir kırılmaydı. Melek Mosso için farklı bir adımdı. Müzikal olarak, olarak değil ama toplumsal bir adımdı. Güzel oldu.
Sanatçılar da bir duruş gösterdi. Normalde sanatçıdan dost olmaz derler bütün sanatçılar ama <laughs> orada bayağı bir evet duruş sergilediler.
<laughs> Ya aynen, çünkü bugün bana, yarın sana.
Arkanızda durarak.
Hani bugün Gülşen'in de başına geliyor, Aleyna Tilki'nin de başına geliyor. Hani daha elbette ki vardır ismini unuttuğum. Ki sizlere hiç yansımayan şeyler yaşıyoruz çoğu zaman da. Yansıtmamaya çalışıyoruz. Çünkü niye? Ee, biz de ileriki günleri düşünüyoruz. Ben mesela diğer sanatçı arkadaşımı düşünüyorum. Hani sadece kendimi düşünerek bu piyasanın içinde var olamam. Eğer öyle olursa zaten bu Melek Mosso'ya yakışmaz. Melek Mosso öyle birisi değil.
Dövmelere de merak var herhalde.
Evet evet, yeniledim renklerini arkadaşlar. Bir canlandı zaten.
Görmeyeli bir canlanmışsın yine.
Tabii tabii, bir
Yaza uygun olsun
<laughs>
canlandım, bir heyecan.
diye. <laughs>
Ya çok uzun zamandır istiyordum zaten. Hani üzerinden çok zaman geçmişti. Bu kış fırsat bulabildim. Çoğalttım zaten. Şu an görünmüyorum ha.
Mikrofonsuz olmaz diyorsun.
Tabii, tabii mikrofonsuz asla. Hayatım mikrofon.
Var mı peki böyle merak ettiğiniz başka bir şey yaptırmayı size özel kılan mikrofon dışında?
Valla zaman içerisinde geliyor, gidiyor. Çünkü mesela şu an bacağımda kocaman bir ejderha dövmesi var. on yıldan beri istiyordum. Ama hani ha gideyim de gideyim yaptırayım. Sırtımda bir anka var. Onu da istiyordum. Hani
Yazın Bodrum plajlarına çekilince görür.
<laughs> Yazın çalışıyoruz arkadaşlar.
Ejderhadan tanıyacağız.
Plaj yok. Çalışıyoruz.
Ejderha melek geldi deriz artık.
Evet. Ejderhalarımız sinirlendi.
Bonus melekten
Evet.
Evet, ejderhaya dön.
ejderha meleği.
Teşekkür ediyoruz.
İyi
Ben
İyi sahneler diliyoruz.
sahneler.
Çok sağ olun.
teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.